Serdar Kelleci.
Nereden başlayalım? <clears throat> Öncelikle Beşiktaş'ı tebrik etmek lazım. Bir, Sergen Yalçın'ı tebrik etmek lazım. Önder Hoca'yı tebrik etmek lazım. Tüm camiayı tebrik edelim. Buna ihtiyacı da vardı. Özellikle Önder Hoca'nın. Yani çünkü burada da yaptığımız programlarda hep o SSA2 ile Önder Hoca'nın kariyerini şekillendirme çabası bana çok tuhaf gelmişti.
Tabii sanki akıbeti bu karşılaşmaya bağlı gibiydi maç öncesi.
Yani işte bunu hep böyle bizler karşı gelmemiz lazım. Medya mensupları da en azından kamuoyuna ışık tutmak istiyorsak hani bu Önder Hoca'nın Beşiktaş kariyeri SSA2'ne bağlı olmamalı. Yani bir kupa bu değil. Çünkü Önder Hoca bu takımı Önder Hoca da yapmadı bu arada. Belki Önder Hoca olsaydı bugün Batshuayi olmayacaktı. Belki Kenan Karaman olmayacaktı. O zaman ama buna rağmen Beşiktaş'ın şu an ya olabileceği maksimum seviye bence buydu. Yani evet, ben Beşiktaş'ı oyun olarak beğenmiyorum. Son dönemdeki Önder Hoca geldikten sonraki oyun da çok tatmin edici bir oyun değil ama yapılabilecek en iyi şey buydu. Çünkü bu kadar dibe çökmüş bir takımı ancak yapabileceğiniz, çıkartabileceğiniz seviye bu olabilir. Başka bunun ötesi olmaz. Ama bundan daha değerli işler yapıyor Önder Hoca. Ya umarım uzun bir serüveni olur Önder Hoca'nın. Çünkü dün Türkiye Emirhan diye bir oyuncu tanıdı.
Evet, Emirhan İlkan.
Çok güzel bir şey bu. Ne güzel. Ersin var kalede, Rıdvan var sol bekte, Emirhan var oynuyor. Daha Kartal Kayra Yılmaz gelecek, gençler gelecek ve belki de Önder Hoca'ya sezon başında bir şu soru sorulsa, ya Kenan Karaman'ı alacağız ama ne diyorsunuz hocam deseler, arkadaşlar ben bu Emirhan'ı tanıyorum. Bu çocuğu eğer kullanırsak Kenan'dan daha fazla fayda elde edebiliriz ve Beşiktaş'ın şu 2 milyon eurosu da bırakın kasasında kalsın. O 2 milyon euroyu da, ya 2 milyon euroyu değil de 200 bin eurosunu şunun akademiye ayırsak nasıl olur derdi. Belki ya da Kenan Karaman özelinde söylemeyeyim. Başka bir oyuncu veya Alex Teixeira veya Batshuayi hiç fark etmez. Ama buradaki oyuncu bütünlüğü benim hoşuma gitti. Yani Emirhan mesela takıma girdi. Hocanın o planına aşina olduğu için çocuk, yani o plan üzerinde sıkıntı çekmedi ve genç oyun, çünkü kenarda ona özgüven aşılayan bir tanıdığı var.
Hiç sırıtmadı.
Yani abisi gibi sonuçta nihayetinde tabii ki hocası, ama bir hata yaptığında biliyor ki kenardan, çünkü şu akademi maçlarını izlediğimiz zaman bazen hatta amatör maçlara falan gidiyoruz. Hocalar şöyle bağırıyor. Mesela çocuğun adı Ahmet. Çocuk bir hata yapıyor, alınıyor. Genç bir oyuncu geliyor, giriyor oyuna. Çocuğa oradan sesleniyor hocalar. Ahmet diye. Şimdi ben bakıyorum tribünden, Allah Allah, yani Ahmet. Sonra ikinci pozisyon çocuk bir hata daha yapıyor. Ahmet. Ya Ahmet ne? Yani ne yaptım? Hani hata ne? Şimdi ama Önder Hoca'nın orada Emirhan'ı takip ediş şekli ise hani şöyle alkışlar falan yapıyor. Oyuncunun sırtını sıvazlıyor. Oradan ya adamın, hocanın Mimiklerinden bile anlıyorsun Emirhan'a güzel bir şey söylediğini. Yani kötü bir şeyi bile tebessümle söylemek çok farklı bir şey. Yani kötü bir şey derken hatasını.
Ve güvendiğini.
Ya bu çok değerli bir şey. Ve Beşiktaş'ın geleceğiyle ilgili de ya şunu söyleyebilirim. Şimdi Beşiktaş tamam oyuncunun 8 numara pozisyonda merkez orta saha olduğu söyleniyor ama çok rahatlıkla bu oyuncuyu kenar oyuncusuna evirirsin.
Zaten Emirhan da maçın ardından demiş ki hoca kenarda oynayacağımı söylediği anda şok oldum bir anda. Sonra ısrarla da evet kenarda oynayacaksın demiş Önder Hoca.
O zaman bu da eleştirim olsun Beşiktaş Akademisi'ne. Hani bu çocuğun kenar oynaması lazımdı bugüne kadar. Çocuğun çünkü sprint kabiliyeti olan bir oyuncu ve merkezde oynattığın zaman da büyük fayda alırsın bu tip oyuncu. Çünkü merkezde bu sprintleri atıp ondan sonra kenara da oraya ivmelenip oradan da o sprintleri atan bir oyuncu demek ki fazla alan kaplayan bir oyuncu haline gelebilir. Bu çok değerli ama bunun biraz daha kenar meziyetlerinin daha gelişmesi için önceki yaş kategorilerinde keşke daha fazla süre alsaymış Emirhan. Ha yine şimdi tabii güzel,
Ama belki o bölgedeki performansı da iyi tabii, onu bilmiyoruz.
bence buraya evrilir bu oyuncu. Kenara doğru evrilir.
Olabilir, tabii ki olabilir. Onu bilemeyiz.
Yani çünkü çok farklı birkaç böyle ben de birkaç eksik sezdim ama daha söylemeyeceğim onları. Daha biraz daha izlemek lazım. O bugün mutlu günü çünkü Emirhan'ın. Bugün güzel şeylerden bahsedelim. Ama bir taraftan da kötü performanslar var Beşiktaş'ta. İşte Batshuayi, Larin, Kenan Karaman. Yani bu üçlü dün birbirle ya o senkronizasyonu görmüyorsun bu üçlüde. Yani o başka bir şey yapıyor, diğeri başka. Batshuayi'nin kafası sanki burada değil gibiydi maçta. Ben onu yadırgadım en çok. Yani tamam çabalıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor ama o oyuna adapte olmakta sıkıntı yaşadı. Mesela Atiba, Katarlı birisi herhalde maça gelse şöyle bakar ya, şöyle bir maça bakar. Ya şurada bir genç wonderkid bir oyuncu var herhalde ya, bunu bir tespit edelim falan. Adamın yaşına bir baksa 39. Ya genç çocuk gibi falan yani. O her topa saldırıyor.
Evet.
Çok enteresan bir performans. 39-40'a merdiven dayadı. Ama Beşiktaş'ın geleceği açısından Önder Hoca burada ne kadar kalırsa Beşiktaş mali açıdan da o kadar rahatlayacak bence. Çok değerli.
Şimdi Batshuayi'den devam edelim o zaman, Murat Özbostan. Özellikle çalışan, çabalayan ama bir türlü o son noktaya ulaşamayan bir oyuncudan söz ediyoruz. Şimdi devre arasında Beşiktaş'ın transfer çalışmaları ile ilgili de belki de bir transfer yapmadan bu dönemi geçirebileceği de söyleniyor. Bu noktada Batshuayi ile sezon tamamlanacak gibi görünüyor. Acaba nasıl bir performans, nasıl etkileyecek bu durum Beşiktaş'ın bundan sonraki maçlarını?
Şimdi Beşiktaş tabii Bir ikinci yarıya bir kere şu hocanın bir adını koyacak. Yani takımın bundan sonraki süreçte teknik direktörünü, yönetimini artık bugün yarın resmen kamuoyuna yapılması lazım.
Bu açıklamanın bir an önce yapılması gerekir diyorsun.
Yani muhtemelen de işte dediğimiz gibi Önder Hoca'yla sezon sonuna kadar devam edecekler. İkincisi, Sayın Emre Kocadağ'ın dün açıklamalarına bakarsak Doha'da yaptığı, yani daha gençlerden oluşan bazı oyuncularla yollarını ayıracaklarını ifade etti. Yani buradan şunu anlıyoruz. Hem bu ikinci yarıdaki süreçte elbette ki Beşiktaş yani ligin puan sıralamasındaki üst sıralara doğru bir hedefi olacak. Kupa hedefi olacak ama bir yandan da bu genç isimleri sahaya sürecekler. Yani bu işi de tabii bu işi de Önder Hoca yapacak.
Yani gelecek sezonun planlaması başlayacak.
Yani Batshuayi devam eder. Tabii ki aslında bakıldığı zaman sahada adamın, yani adam gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor, çabalıyor ama işte yani bir şanssızlığı var, şanssızlığı var.
Ama kendinden beklenen de gol atması neticede.
Belli ki üzerinde de bu bir baskı oluşturmuş. Normaldir bir insanın üzerinde bunun baskı oluşturması. Yani bunun böyle devam edecek diye de bir şey yok. Yani sonuçta bu hafta yarın lig başlıyor. İlla ki performansı yükselebilir de, edebilir de ama Beşiktaş bu transfer dönemi başladıktan sonra ben transfer yapacağını sanmıyorum Beşiktaş'ın. Ama eldeki bazı oyuncularda çıkarmaya yönelik planları var. İşte en çok konuşulan isim Vida, bir teklif var mı yok mu diye dün de soruldu Sayın Kocadağ. Şu anda bir teklif yok dendi. Belli ki Beşiktaş Vida'ya bir teklif gelmesini ve vazgeçeceği oyunculardan bir tanesi Vida. Tabi burada takım maliyetlerini düşürmek, önümüzdeki senenin planlamasını yapmak, biraz daha genç oyunculara şans vermek Beşiktaş'ın ikinci yarıdaki bize yol haritasını şimdilikten gösteriyor. Tabi bu işi de Önder Hoca yapacak bir noktaya kadar. Yani yeni bir teknik direktör sezon sonu olur mu olmaz mı? Bunu bu sürecin belirleyeceği bir şey. Ama ben şunu gördüm. Beşiktaş biraz kadrosunda daha çok gençlere şans vererek bazı önemli yıldızlardan maliyetleri nedeniyle vazgeçecek. Çünkü biraz hesaplar şaştı açıkçası. Yani çok önemsenen, değer verilen transferler yapıldı ama bakıldığı zaman performansları beklenilen gibi olmadı. Onun için bu oyunculardan vazgeçmek lazım. Bunu devre arasındaki, ya daha doğrusu transfer döneminde bunu birkaç oyuncuyla yapabilirler ama sezon sonunda asıl 13-14 oyuncunun sözleşmesi bitecek. Belli ki oradaki birçok oyuncuyla yola devam edilmeyecek.
Orada kadro tamamen değişecek gibi.
Daha gençlerin ağırlıklı olduğu, biraz da tecrübeli isimlerle maliyeti düşük bir takım planlamasını ben Emre Kocadağ'ın sözlerinden öyle hissettim.
Serdar, sana ikinci yarıda Beşiktaş ne vaat ediyor? Bir kere şunu söyleyebiliriz ki moralli başlayacak ligin ikinci yarısında Çaykur Rizespor deplasmanında.
Tabii ki.
Sen neler düşünüyorsun?
Ya burada şu konu çok önemli. Beşiktaş'ın yaptığı transferlerden bir fayda çıkmadı. Yani Batshuayi'yi sayabiliriz, Kenan Karaman'ı sayabiliriz, Salih Uçan'ı sayabiliriz, Alex Teixeira'yı sayabiliriz. Ama Beşiktaş'ın öz değerlerinden bir şey çıkmaya başladı. Bu çok enteresan. Yani para verip bir şey alıyorsun, oradan fayda alamıyorsun ama evde ondan varmış, onu kullanıyorsun, maksimum faydayı elde ediyorsun. Ya bu enteresan ve olmaması gereken bir şey. Yani genç oyuncu biraz daha şu anda mesela bu çocuk Emirhan İlkan yarın öbür gün 2-3 maç daha süre alınca beklenti oraya öyle bir noktaya çıkıyor ki bu oyuncudan biz bir Pjanic beklentisine falan girmeye de çalışıyoruz. Bu da oyuncuya da zarar veriyor. Onu seçen teknik adama da zarar veriyor. Ben şuradan yanayım. Önder Hoca kalır veya işte bir teknik direktör seçilir. Ama Önder Hoca mutlaka bu takımın o yedek kulübesinde orada oturması lazım. Yani çok değerli olduğuna inanıyorum ama şu an mesela Önder Hoca edilgenlik dönemi yaşıyor Beşiktaş'ta. Evet, kendisi de belirtiyor. Diyor ki ben Beşiktaş'ın neferiyim. Zaten Beşiktaşlıyım, ben tribünden geldim diyor. Yani her şeyi ben Beşiktaşlı gibi düşünüyorum. Beşiktaşlı gibi davranıyorum. Ama yine de daha oraya oturmadı Önder Hoca. Oraya oturması için biraz Beşiktaş camiasının daha fazla destek vermesi lazım Önder Hoca'nın. Yani şundan bahsediyorum aslında. Önder Hoca'nın tesislerde bir odası var. O odaya tamamen sahip olması lazım. Hani kaleci için, ceza sahası için nedir? Orası benim kardeşim, Volkan Demirel örneği mesela. Orası benim diye hitap eden bir kaleciydi Volkan Demirel. Önder Hoca'nın da şu an içinde bulunduğu durum bana biraz edilgen bir ruh hali geliyor. Bunun daha sağlamlaştırılması lazım. Ha, başka bir hoca mı geldi? Şunu diyecek Beşiktaş yönetimi yeni hocaya da. Önder Hoca bizim için çok değerli. Çünkü bizim akademimizde Ersin'i, Rıdvan'ı, Serdar Saatçı'yı, Emirhan'ı, bu gibi genç oyuncuları çok iyi tanıyor ve sana geri bildirim verecek. Ve bu oyunculara da mentörlük de yapacak bu arada.
Evet.
Ya şimdi şu da yanlış anlaşılıyor bazen. İşte Önder Hoca'nın psikolog mu? Ya bazı şeyler için de futbolcunun psikolojisinden anlayacak tarzda bir adam şimdi Önder Hoca. Belli adamı nasıl motive ettiğini o çocuğu görmedik mi hep beraber? Nasıl hayat dersi, bakın bazı hayat dersleri hayat boyu unutulmaz. Öyle kolay değil. Hani psikoloğun sana veremeyeceği şeyi orada anında geri bildirim çok önemli. Yani çocuk maçını oynamış, kötü bir hareket yapmış, soyunma odasına gelmiş, biraz daha sağlıklı düşünmeye başlamış. Hoca soruyor ne yaptın? Çocuk cevap veriyor kötü bir şey. Ne yaptığını söyle diyor. Ama kırmadan, dökmeden bunu yapıyor. Bu çok değerli.
Şöhretli bir oyuncu olsaydı böyle mi olurdu bakış açısı?
Özür dilerim.
Önder Hoca şöhretli eski bir futbolcu olsaydı da şu an takımın başında olsaydı toplumun ya da bizlerin bakış açısı farklı olabilir miydi ya? İşte mesela Sergen Hoca'ya ne diyoruz hep? Beşiktaş'ın efsanesi işte büyük, tamam
Evet.
Tabii.
gerçekten efsanesi.
Ama başarılı oldu. İşte bu dönem başarısız oldu. Bir yollar ayrıldı. Şimdi Önder Hoca'ya da genelde böyle hep işte futbol oynamamış, ne bileyim işte şey,
Ya bu çok saçma geliyor bana. Şimdi, ya var ya da yok.
futbolculuğu var mı bu arada ya? Ben onu öyle dedim ama.
Hiç umurumda değil.
Bilmiyorum.
Neden biliyor musun abi? Yani şimdi Pele dünyanın en iyi topçusu değil miydi? Yani Maradona evet.
Evet.
Şimdi Gheorghe Hagi. Bunlar harika topçulardı. Ya futbolcu olmak bu işi çok iyi yapacağın anlamına gelseydi eğer ki bu adamlar bu işin kitabını yazardı.
Böyle bir algı da var işte.
Evet, evet.
Onun için bunu söylemek istedim.
Ya bu saçma sapan bir klişe ve dünya bundan yavaş yavaş sıyrılıyor.
Evet.
Bırakın futbol oynamamış kişiler yardımcı antrenörlük falan yapıyor dünyada. Bloggerları falan, Bayer Leverkusen bir blogger'ı aldı. Kendi yardımcı antrenör falan yaptı. Biz nereden bahsediyoruz? Yani eski topçuların şunu yapması gerekiyor, eski futbolcuların. Kendini ne kadar geliştiriyorsun sen futbol oynadıktan sonra? Çünkü teknik direktörlük takımı yönetmek, saha içini yönetmek değil, camiayı yönetmektir. İlişki yönetimidir. Bugün kurumsal firmalar yönetici bazında birilerini bir yere getirdiği zaman müşteri yöneticisi demiyor mesela. Müşteri ilişkileri yöneticisi diyor. İlişki yönetimi üstüne kurulu dünya artık. Dolayısıyla siz ne kadar geliştirdiniz kendinizi, sizin futbolculuk kariyeriniz. Pele, Maradona, bin tane örnek veririm. Olmuyor bu adamlardan. Yani bir de şu tarafı var. Çok iyi bilen adamlar, futbolu çok iyi oynayan adamlar çok iyi teknik direktör olmuyor yalnız, dikkat ettiniz mi? Yani var örnekleri, var örnekleri ama hani biraz daha kazma demek istemiyorum ama daha sınırlı yetenekler daha iyi teknik direktör olabiliyor.
Evet, genelde öyle oluyor.
Bu hani bir bilimsel dayanağım yok, sadece kendi tespitim. Bunun da şundan kaynaklandığına inanıyorum. Çok iyi olan adam, bir şeyi çok iyi yapan adam nerede hata yapılacağını çok iyi bilmez. Ama çok hata yapan adam onun nerede hata yaptığını daha önce tecrübe ettiği için daha rahat anlayabilir futbolcu psikolojisinden.